Bir zamanlar mavi denizin derinliklerinde neşeli ve meraklı küçük dalgalar yaşardı. Bu dalgalar her gün farklı bir macera arayışına çıkarlardı. Bir gün en cesur dalga olan Piti, arkadaşlarıyla birlikte denizaltı dünyasının en gizemli yerine gitmeye karar verdi. Orası rengarenk mercanların arasında saklanan parlayan inci mağarasıydı. Piti ve arkadaşları eğlenceli bir yolculukla mağaraya doğru yola çıktılar. Yol boyunca sevimli denizatı Simi ve bilge kaplumbağa Tiko ile karşılaştılar. Simi, Piti ve arkadaşlarına en hızlı yolu gösterirken Tiko onlara mağaranın sırlarını anlattı. "Bu mağara denizin en güzel hazinelerini saklar," dedi Tiko gözleri parlayarak. Mağaraya vardıklarında göz alıcı bir güzellikle karşılaştılar. İnci, denizin derinliklerinde parıldayarak herkesi büyüledi. Piti, incinin yanında bir mesaj buldu. "Gerçek hazine, birlikte geçirdiğiniz zamandır." Bu mesaj dalgaların kalbine işledi ve onları düşündürdü. Piti ve arkadaşları bu maceradan öğrendikleriyle daha da yakınlaştılar. Artık biliyorlardı ki en güzel keşifler dostluk ve sevgiyle yapılanlardı. Eve dönerken denizin şarkısıyla dans ederek bir sonraki maceralarını hayal etmeye başladılar. Her dalga yeni bir serüvenin kapısını aralamak için sabırsızlanıyordu.